Merhaba, Süper Matrak'a hoş geldiniz.
Size yepyeni komik videolar getirdik.
Can, bu ses ne?
Sanırım su damlıyor Serkan. Serkan su damlıyor.
Olamaz Can, galiba yukarıdaki borulardan biri su sızdırıyor.
Serkan hiç merak etme, hemen ben bunu hallediyorum.
Koy koy koy.
Heh, tamam.
Eyvah Can, oraya da damlıyor.
Serkan koş. Ah, gözüme damladı Serkan.
Ah Can, oraya da damlıyor.
Serkan oraya da damlıyor.
Oraya da damlıyor. Oraya da. Buraya da damlıyor.
Serkan koş koş. Hepsini getir, hepsini getir.
Tamam Can, her yere damlıyor, ne yapacağız?
Serkan çabuk, Serkan çabuk. Serkan. Serkan bunlar işimizi görür.
Can, galiba bir muslukçu çağırmalıyız.
Bence biz bir can kurtaran çağıralım.
Sırada komik videolar.
Süper matrak, süper bebekler.
Süper Matrak'ın yeni tesisatçısı işi yaparak öğreniyor.
Hayır, bu bizim bebekliğimiz değil. Biz taksiye hep beraber bineriz. Tabii Serkan ödüyorsa.
Baba, dünyayı başına yıkarım.
Bu bebek gidiyor mu geliyor mu farkında değil.
Senin suçun değil, çok yükseğe yapmışlar. Küçük Can'ın yeni odası biraz küçük.
O kadar büyük gözlerim olsa geleceği görürdüm.
Süte ulaşmanın açık ara en hızlı yolu.
Yemeğin tadı ne kadar kötü olabilir ki? Iy, Serkan yapmış.
Bu küçük kızı tavşanlar yetiştiriyor herhalde.
Mendil var mı?
Köpek mi bebeği yalıyor, bebek mi köpeği? Küçük Can son Luna Park gezisinden pek hoşlanmamış gibi.
Dans dersine giremeyecek kadar küçük olsa da tutkusundan vazgeçmiyor.
Çok komik videolar birazdan devam edecek ama önce Can'ın şu korkunç gürültüsünü durdurmam lazım.
Serkan burada tambur çalmaya çalışıyorum ama.
Can, çalmaya çalışıyorsun da çok kötü çalıyorsun.
Ne yapayım, biraz akortu bozuk herhalde.
Biraz mı? Can şunun akordu yok desene.
Serkan ne yapabilirim? Kolun burguları uzanmıyor.
Yani istersen Can senin için bunu akort edebilirim.
Gerçekten mi? Çok teşekkür ederim Serkan. Serkancığım ucunu bulunca seslen.
Ha, seni şimdi anladım Can.
78 numaralı otobüs oradan geçiyor. Alo? Serkan? Evet Serkancığım, otobüs havaalanının orada. Ne? Pasaportunu unuttun. Ah Serkan, ah Serkan. Neyse, boş verin tamburu. Sırada komik videolar.
Süper matrak, süper bisikletçiler.
Kaskı olmadan bisiklete binenin başına neler geliyordu hatırlıyor musunuz?
Sokak lambaları onu mıknatıs gibi çekiyor.
Gözlük takıyorsanız onu da yanınıza alsanız iyi olur.
Çamur seni çağırıyor dostum. Kasksız çıkamazsın.
Kask olsa dengeyi sağlardı.
Keşke daha düz bir yolda gitseydiniz.
Koltukta otururken yarışmaya kalkarsanız olacağı bu.
Böyle hareketler yapacaksanız başınızı korusanız iyi olur.
Yarış bitmeden kutlama yapılmaz.
Keşke herkes bu kadar şanslı olsaydı.
Harika bir atlayış için daha hızlı olmalısın.
İyi dönüştü aslanım. Ama tekrar dönmen gerekebilir. Ya da dönüp kaskını al sen.
İyi çıkış yapmak bir sanattır. Ama bu arkadaşa söylemeyi unutmuşlar.
Komik videolar harikaydı ama umarım Serkan bir sonraki videolara yetişebilir. Oo Serkan hoş geldin. Sakal bırakmışsın.
Can, bunca zamandır senin tamburunu akord etmeye çalışıyorum ama sesi hala çok kötü çıkıyor.
Olsun ama ben senin sakalını sevdim.
Gerçekten evet, bayağı uzadı. Can, ucuna ulaşınca seslen bana.
Anlaştık.
87'ye bin, oradan vapura bin, pasaportunu da unutma sakın. Evet, neyse, sırada komik videolar.
Süper matrak, süper köpekler.
Bana kamerayla bir problemi varmış gibi geldi.
Aa, buz buz mu? Ben de buz buzları çok severim.
Görünüşe göre yalnız değilsin Can. Değiştir.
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 O kadar yakınında ki bir kartal olduğunu düşünüyor.
Bir noktada tabağa uzanabilmelisin.
Bir Çin atasözü der ki, kuşların olduğu yerde köpek gezdirilmez.
En azından bağcıklarını bağlamış.
Bu dünyadaki en küçük köpek mi? Ya da en büyüğü mü? Yok, en büyüğü bu olmalı.
Ne kadar da hızlı koşan bir kaplumbağa.
Su zıpla! Su zıpla! Ama köpekler her şeye burnunu sokmak zorunda mı? Su zıpla!
Bakalım engeli aşabilecek misin Rex? Olsun, bu da eğlenceli.
Karnım kaşındı, nasıl yapsam? Heh, buldum. Bu iyi geldi.
Ne komik videolardı değil mi Can? Ne bileti o?
Ha bu maç bileti.
Ne maçı?
Kupa finali.
Kupa finali mi?
Evet.
Senin kupa finaline biletin mi var?
Oo, çoktan beri vardı ki.
O bileti istiyorum Can.
Bu bileti mi istiyorsun?
Evet, o bileti istiyorum. O bilet için sana her şeyi veririm.
Gerçekten mi? Her şey mi?
Her şeyi veririm Can.
Kravatını alabilir miyim?
He? Veririm ya. Bilet için her şeyi veririm. Al bakalım.
Hadi görüşürüz Serkan.
Kupa finaline biletim var. Kupa finaline biletim var. Kupa finali. Geçen yılın kupa finaline biletim var. Can!
Süper matrak, süper çocuklar.
Bu kız aslında balıkmış. Umarım buzların hepsi erimeden bir çözüm bulur.
Amerikan futbolunda neden kask taktıklarını merak etmiş miydiniz? İşte öğrendiniz.
Peki ya inşaatlarda?
Garajda salıncak. Süper. Değil.
Sakızını asla sandalyeye yapıştırma.
Çocuklar, size bir sır vereceğim. Dünya dönüyor.
Kolluklar yüzmene yardım ettikleri için keki paylaşmak istiyor. Ne var bunda?
Her sihirbazın kendine sakladığı sırlar vardır. Ama kardeşinden hepsini saklayamaz.
Kapıyı açmak kolay. Esas arabaya binmek zor.
Bazen şanssız olduğunu kabullenmen gerekir.
Can, bu komik videolara bayılıyorum.
Ben de bu komik kulaklığa bayılıyorum.
<laughs> Bence hiç de komik değil. Bunlar çok moda Can. Ne kadar büyük olursa o kadar havalı oluyorlar.
Ama Serkan, bundan daha büyüğü yok. Bak.
Ne? Can, ben şuna bakabilir miyim? Ha, bunda ses yok ki. Ne işe yarıyor bu?
Tabii ki yok. O benim kulaklarımı ısıtıyor.
Ama neyse. Sırada komik videolar.
Süper matrak, süper sakarlar.
Tarlayı sürdüğüne göre tohumları ekebiliriz.
Kolay hedef diye buna denir.
İşte yeni bir enstrüman. Sesi de biraz mavi.
Spor yapmak iyi ama belki de doğrusu bu şekilde değil.
İtiraf etmeliyim ki tam zamanında saklandın.
O kadar sallarsan başının dönmesi normal.
İşte bindiği dalı kesen bir adamın hikayesi.
Eğlenceli ama evde denemeyin.
Tenisin karşılıklı oynanmasının bir sebebi var.
İşte buradan gireceksin.
Eğlenceli gibi görünüyor ama aslında tehlikeli.
Bu videolar çok komikti Serkan.
Aa, benim baş ağrım hiç komik değil ama Can.
Ay zavallı Serkan. Anneannem baş ağrısına dilimlenmiş patatesin çok iyi geldiğini söylerdi.
Gerçekten mi?
Şimdi bu patatesi başına koyacağız.
Can eminsin değil mi?
Bununla burnuna çek.
Kimyon mu?
Bunu da em.
Ya.
Ve mis kokulu çoraplar her bir kulağa. Evet, baş ağrın geçti değil mi?
Tabii tabii.
Hah, tabii anneannem en iyisini bilir.
Can midem bulanıyor galiba.
Ha, o zaman anneannem derdi ki kocaman kokmuş bir balık kokla.
Evet, komik videolar. Videolar, komik videolar.
Süper matrak, süper salıncak.
Hızlı geliyor, dikkat et.
Bazen salıncaklar bile seni sevmez.
Salıncak sağlam ama masa olmayabilir. Nereye atladığına dikkat et.
Sıkı tutun, sakın bırakma. Bari sen çocuğu tutsaydın.
Sahte tarzanlara dikkat edin.
İşte bir tane daha.
Ve ikisi bir arada.
Bir tane daha.
Ablam meşhur olunca seni tanımaz demiştim.
Kim bilir ağaçlar ne kadar çok gülüyorlardır.
İleri atlamak kolay. Bir de şuna bak.
Salıncaktan salıncağa atlama şampiyonu.
Bazen sarmaşık seni çok sever.
Bazen de yarı yolda bırakır.
Taşları geçeyim tamamdır.
Hazır. Çabuk oldu.
Evet Süper Matrakçılar, bir programın daha sonuna geldik ama yeniden çok komik videolarla... Can ne yapıyorsun?
Ya Serkan birini aramam lazım ama çekmiyor, sinyal yok. Ya bak işte burada da yok. Ya işte yok, çekmiyor işte, çekmiyor.
Can.
Ha, bir dakika, bir dakika, bir tık çek. Bir tık çek. Ah, bak yine çekmedi, yine yok.
Can boş verir misin şunu? Zaten programın sonuna geldik.
Ya ama Serkan'cığım çok önemli. Serkan omzuna çıkabilir miyim?
Olmaz tabii ki.
O zaman sırtını al beni. Ha, Serkan buldum. Buldum, sakın kıpırdama. Dur dur, sakın kıpırdama.
Can sırtımdan iner misin lütfen? Ha. Can?
Serkan. Alo. Alo Serkan. Bak yine gitti, görüyor musun? Yine gitti, görüyor musun? Neyse aman. Hoşça kalın. Sonra görüşmek üzere. Serkan'cığım sen de artık şuraya bir veda eder misin? Hadi artık, ne yapıyorsun orada? Serkan. Ha çekti. Alo. Efendim anne. İyiyim işte, programı bitirdik. Tamam görüşürüz. Gelirim görüşürüz, ben çıktım. Tamam.
Süper Matrak sizin de komik videolarınızı bekliyor. Bize videolarınızı göndermek için
disneytürkiye.com.tr/süpermatrak adresini ziyaret edebilirsiniz.